Steam'de yılbaşı indirimleri sürerken yeni yıla girmeden alabileceğiniz altmış beş tane oyun seçtim. Aksiyon, macera, platform, bulmaca, birçok farklı türden oyunumuz var. Her zamanki gibi önce büyük ve nispeten pahalı oyunlarla listemize başlayacağız. Sonra yavaş yavaş ucuz oyunlara, bağımsız oyunlara geçeceğiz. Öncelikle birçok oyuncunun merakla beklediği Baldur's Gate üç indirimi geldi ama yüzde yirmilik indirim oranıyla hala çok tatmin edici bir indirim sunmuyorlar. Baldur's Gate üç ile artık öldü denen C R P G türünün tutkulu bir stüdyoyla ne kadar başarılı olabileceğini görmüş olduk. Belki de son yıllarda oynadığımız ve önümüzdeki yıllarda da oynayacağımız en iyi rol yapma deneyimini sunuyor bu oyun. bin liranın altına düştü şu anda. Eğer bütçeniz varsa almayı düşünebilirsiniz. İndirime girmesi çokça beklenen bir başka oyunda tabii ki Elden Ring. From Software'ın artık bir janraya dönüşen bu formülünü açık dünyada Elden Ring'le deneyimliyoruz. Bolca zorlu boss dövüşü var, elimizden tutmayan bir oyun deneyimi var, hatayı cezalandıran bir dövüş sistemi var. Şimdilik başka bir örneğini bulamayacağınız bir oyun bu. Daha uygun fiyatlı bir Souls oyunu oynamak istiyorsanız maalesef Dark Souls serisinde güzel indirimler yok ama combat sistemiyle oyuncuları kendine hayran bırakan Sekiro şu anda uygun fiyata alınabiliyor. Diğer oyunlara geçmeden önce E A F C yirmi beşteki indirimden de bahsetmeden geçmeyeyim. Online modlarına bulaşmanızı tabii ki tavsiye etmiyorum ama bu fiyatları alıp kariyer modunda, single player modlarda falan takılabilirsiniz. Benim için bu indirim döneminin yıldız şirketi Capcom oldu. Neredeyse bütün oyunlarında kayda değer indirimler yapmışlar. Mesela Dragon's Dogma iki henüz bu yıl çıkan taş gibi bir aksiyon R P G oyunu ve buna rağmen yüzde kırk üç indirime girmiş ve ülkemizde bin liraya düşmüş. İndirime giren ve tabii ki ucuz olması gereken oyunların yer aldığı bir videoda tabii ki bin lira falan deyince benim de canım sıkılıyor ama mevcut dolar kuru gereği büyük oyunlar için artık bu fiyatlar uygun fiyatlar haline geldi. Dragon's Dogma iki R P G elementleriyle öne çıkan, farklı sınıflarla farklı oynanış deneyimleri elde edebileceğiniz ve benzerini kolay kolay bulamayacağınız bir oyun. Japon oyunlarıyla şimdiye kadar çok haşır neşir olmadıysanız Batı oyunlarıyla Japon oyunları arasında bir yerde konumlanan Dragon's Dogma ikiyi deneyebilirsiniz. Oyundaki fast travel sistemi çok eleştiriliyor. Bazı insanlar burada yolculuğun keyifli olduğunu söylüyor. Bazıları bundan keyif almıyor. Ama gerçekten kullanması epey zor ve bazı oyuncuları çileden çıkarması da çok normal. Bunun dışında yılın en kaliteli oyunlarının arasında sayabiliriz bu oyunu. Beni öyle yoracak oyunlar istemiyorum, bam bam aksiyon istiyorum diyorsanız da Capcom'dan yine Devil May Cry beşi önerebilirim. Oyunlar artık gitgide çaplarını büyütüyor. Devasa dünyalar yaratıyorlar bizler için ama kaliteli çizgisel aksiyon oyunu bulmak eskisi kadar kolay değil. Bu yüzden Devil May Cry beşin kıymetini bilmemiz lazım. Fiyat uygunken kütüphanelere ekleyelim. En köklü aksiyon korku serilerinden biri olan Resident Evil'da ciddi indirimler görüyoruz. Resident Evil Village uygun bir fiyata satılıyor ama ben listeye remake'leri almak istedim. Öncelikle Resident Evil iki Remake artık her firmanın koşa koşa remake yapmaya başladığı bu furyayı başlatan oyunların arasında geliyordu.
Bu korku klasiğini çok başarılı bir şekilde modernize etti Capcom. Korku unsurlarından çok haz etmeyen bir insanım ama keyif alarak oynadım. Çok da beğendim. Resident Evil dört serinin çok ciddi bir dönüşüm geçirdiği bir oyun. Yani serinin asıl hayranları zamanında tepki de gösterdi bu oyun ama bu klasik değerini azaltmıyor tabii ki. Aksiyon yönü ağır basan bir oyun. Hele ki remake'de akıcı animasyonlarla falan da bir araya geldiğinde böyle çatır çutur köylü tekmelemenin tadı bir başka oluyor. Henüz bir yılını yeni devirmiş bir oyun. Güncel sayılabilecek bir oyun. Daha önceden oynamadıysanız mutlaka beğeneceğinizi düşünüyorum. Capcom'un efsane dövüş serisi Street Fighter'ın yeni oyunu Street Fighter altı dövüş türüne yeni bir renk katmayı başardı. Yıllardır böyle kendini yenileyebilen dövüş oyunları görmüyorduk. Burada kendi karakterimizi yaratıyoruz. Böyle M M O vari bir havası var. Online modlarında kendi karakterimizi falan kasıyoruz. Bunun dışında kalan kısım tabii ki yani dövüş kısmı klasik Street Fighter formülünün en modern hali. Son olarak ülkemizde çok ilgi gören bir seri olmasa da Capcom'un en ünlü ve çok satan serilerinden biri Monster Hunter serisi. Hem Monster Hunter World hem de Monster Hunter Rise şu anda indirimde. Ben bu listeye Rise'ı almayı tercih ettim. Oyunda ne yapıyoruz? Silahlarımızı geliştiriyoruz. Farklı stratejiler üreterek devasa yaratıklar avlıyoruz. Oyunun kafasına bir kere girmeyi başarırsanız çok eğleneceğinizi düşünüyorum. iki bin yirmi üç yılında benim favorilerimden biri Dead Space'ti. Dead Space bilim kurgu, korku ve aksiyonu bir araya getiren bir korku gerilim oyunu denebilir. Uzaylı istilası altındaki bir uzay gemisindeyiz. Hem hayatta kalmaya çalışıyoruz hem de kaybettiğimiz eşimizi bulmaya çalışıyoruz. Aksiyonu günümüz oyuncularına tek düze gelebilecek bir yapıda ama tokluğuyla düşmanı vurduğunuzda hissettiğiniz o tatminle birlikte bence başarılı. Fiyatına değer mi derseniz kesinlikle değer. Ama E A Play'iniz varsa E A Play üzerinden de oynayabilirsiniz tabii ki. BioWare'in efsane uzay R P G serisi Mass Effect Legendary Edition'la birlikte indirimde. Bunu aldığınızda üç Mass Effect oyununu da almış oluyorsunuz. Eğer seriyi oynamadıysanız atın sepete gitsin. Hikayesiyle, bulmacalarıyla, gerilimiyle Silent Hill iki mükemmel bir remake oldu. Psikolojik korku janrasını oyunlarla buluşturan ve döneminin korku oyunlarına kıyasla çok daha yoğun bir deneyim ve hikaye sunan Silent Hill iki, Bloober Team tarafından çok başarılı bir şekilde modernize edildi. Bize de oynamak düşüyor. Battlefield oyunlarında da güzel indirimler var. Birinci Dünya Savaşı'nda geçen bir F P S oyunu oynamak isterseniz Battlefield bir zaten oynayabileceğiniz en iyi oyunlardan biri. Verdun gibi farklı deneyimlere de göz atabilirsiniz ama bunların hepsinin Battlefield kalitesinden bir miktar uzak olduklarını söyleyebilirim. Battlefield beşte de alıştığımız ikinci Dünya Savaşı teması var. Online modları hala aktif ve eğlenceli bir oyun. Çok da başarılı bir F P S oyunu. Hangisini alırsınız artık karar sizin. F P S demişken Wraith imzalı bu yeni mousepad'imden sizlere kısaca bahsedeyim. Özellikle yurt dışında birçok oyuncunun cam mousepad'ler kullandığını görmüştüm ve ben de denemek istiyordum. Wraith Cosmic Glass'la ben de cam mousepad olayını deneme fırsatı buldum. Benim için bu mousepad'lerin en büyük avantajı kumaş mousepad'ler gibi leke ve kir tutmuyor olmaları. Aman üstüne bir şey döküldü, kirlendi, yıkamam lazım falan gibi dertleriniz olmuyor. Sadece tozlanmaması için ara sıra böyle yumuşak bir bezle silmeniz yetiyor.
E cam olduğu için doğal olarak eskimiyor ve yıpranmıyor da. Ayrıca mat görüntüsüyle de masada şık bir duruşu var bence. Kullanılan cam alaşımı kırılmalara ve çizilmelere karşı dayanıklı. Bu yüzden böyle oyun heyecanıyla sert davranırsam kırılır mı gibi korkular taşımanıza hiç gerek yok. Silikon ayaklarıyla masaya sabitledikten sonra yumruk da atsanız hiçbir sıkıntı yaratmıyor. Kısacası taş gibi sağlam bir mousepad. Kaliteli bir oyuncu mouse'unuz da varsa kullanım olarak kumaş mousepad'lerden bir farkı bulunmuyor. Eğer ilginizi çektiyse Wraith'in sitesinin açıklama kısmına bırakıyorum. B T R elli koduyla bütün ürünlerde geçerli küçük bir indirim de alabiliyorsunuz. Böyle eşinizle dostunuzla oynayacak co-op oyunları arıyorsanız Hazelight Studios gitmeniz gereken adres. A Way Out'ta hapishaneden kaçmaya çalışan iki arkadaşın hikayesini ister online ister aynı koltukta oturarak bir arkadaşımızla birlikte oynuyoruz. Tempolu bir oynanıştan ziyade daha çok sinematik tarafa odaklanan bir deneyim. Oynanış kısmı daha kuvvetli bir co-op oyun arıyorsanız yine Hazelight'tan her bölümünde bambaşka oynanış deneyimleri sunan It Takes Two'yu kesinlikle oynamalısınız. Son yıllarda oynadığım en eğlenceli oyunların arasında sayarım. Yakın zamanda oynadığım Sleeping Dogs Definitive Edition'da sizlere önerebilirim. Neredeyse on yıllık bir oyun olmasına rağmen hala bu kadar akıcı hissettirmesi ve bu kadar güzel görünmesi beni bayağı etkiledi, onu söyleyeyim. G T A altı çıkana kadar böyle modern açık dünya açlığımı dindirecek bir oyun arıyorum falan diyorsan bu oyunu deneyebilirsin. Hong Kong'da geçiyor. Mafyanın içine sızan bir polisi yönetiyoruz. Hikayesi de aksiyonu da gayet eğlenceli. Öyle uçan kaçan bir oyun değil ama oynarken eğlendiren bir oyun. Fiyatı da gayet uygun. Nier Automata oldukça derin bir hikayeye sahip ama hikaye sunumu konusunda bazı konularda zorlanıyor. Özellikle bizim gibi batılı oyuncular için bazen oyunun hikayesine girmek zorlaşabiliyor. Oyun androidler ve insanlar arasında geçen bir savaşın sonrasında geçiyor. Aksiyonu çok tempolu ve başarılı, sağlam boss dövüşleri var ve farklı türlerden esintiler barındıran oynanış sekansları da var. Banishers Ghosts of New Eden iki farklı karakterle oynadığımız bir oyun. Red ve Antea adlı iki sevgiliyi yönetiyoruz ama Antea öldüğü için onun hayaletini yönetiyoruz. Hayaletler dünyasına hapsolmuş durumda. Zaten çıktığımız yolculukta Antea'yı bu hapsolduğu dünyadan kurtarmak üzerine. Keyifli bir hikaye, nispeten uygun bir fiyat. Yakuza veya yeni adıyla Like a Dragon serisinde güzel indirimler var. Like a Dragon Infinite Wealth bu indirim döneminde benim sepetime eklediğim oyunlardan biri. Bilmeyenler için Yakuza serisi kendine has açık dünya formülüyle oldukça renkli bir seri. Yakın dövüş odaklı bir aksiyonu var ve bu yönü çok başarılı. Ayrıca yarı açık dünyasının içerisinde bolca mini oyun ve yan hikaye de deneyimleyebiliyorsunuz. Like a Dragon Ishin'de de alıştığımız Yakuza temasının bir miktar dışına çıkıyor oyun. bin sekiz yüzlü yıllara dönüyor. Japonya'nın çalkantılı bir dönemini işliyor ve bolca mini oyun içeren klasik Yakuza oynanışı burada da mevcut. Titanfall iki oynayanların her zaman övgüyle bahsettiği, mekaların bulunduğu bir evrende bol çatışmalı, tempolu aksiyonlu, duygusal hikayeli bir oyun. Oynayan insanların gönlünü kazandığını her seferinde görebiliyorum. Yani herkes övgüyle bahsediyor. Ben de bir arkadaşımın tavsiyesiyle oynayıp çok beğenmiştim. Fiyatı gayet uygun. Atın sepetinize bence. Tekken sekiz alıştığımız bildiğimiz bir Tekken oyunu işte. Eğer Street Fighter altının animevari havasından hoşlanmıyorsanız alternatif bir dövüş oyunu olarak Tekken sekizi de oynamayı düşünebilirsiniz. Steam indirimi demişken tabi Valve oyunlarından bahsetmezsek olmaz. Portal oyunları müthiş eğlenceli hikayelere sahip, sizi yer yer güldüren ve bolca kafa patlattıran bulmaca oyunları.
Birçok oyuncu için hem bir türe giriş oyunu olmuştur hem de hala favori bulmaca oyunudur. Bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Her iki oyun da benim öyle bulmaca falan değil, direkt tüm zamanlarda en sevdiğim oyunlar listeme alacağım oyunlar. Valve oyunlarından gitmeye devam edelim. The Orange Box'ta da güzel bir indirim var. İçerisinde Half-Life iki, Portal ve Team Fortress iki bulunuyor bu paketin. Eğer Portal Bundle'ı almayacaksanız bunu almayı da düşünebilirsiniz. Bu paket çıktığında bayağı böyle dünyayı sallamıştı yani, onu hatırlıyorum. Eğer bu listedeki oyunların hiçbirine sahip değilseniz kesinlikle kaçırmayın derim. Half-Life evrenine yeni giriş yapacak oyuncular için en ideal seçim Black Mesa. Half-Life biri özüne son derece sadık kalarak yeniden tasarlamışlar. Özellikle Xen bölümlerinde oyuna ciddi eklemeler de yapılmış ve bence çok da güzel olmuş. Eğer Half-Life bir size eski geliyorsa Black Mesa'yı denemenizi şiddetle öneririm. Eğer bir V R cihazınız varsa veya No V R modunu oynarım yeter ki Half-Life olsun diyorsanız Half-Life Alyx de indirimde. V R'la oynarsanız oynadığınız platformdaki en sağlam deneyimi yaşayacaksınız. Detroit Become Human, androidlerin insanların hayatlarına girdiği ve birçok işi yaptığı bir dünyada geçiyor. Yapay zeka sahibi bu androidlerin bazı anomaliler sonucunda zamanla insanlaşmasını konu alan bir hikayesi var ve bu hikaye bizim seçimlerimizle şekilleniyor. Japon R P G'lerine giriş yapmak isteyenler için klasik bir önerimiz daha var. Final Fantasy yedi Rebirth bu yılın en iyi oyunlarından biri ve P C çıkışı henüz gerçekleşmedi. Oyun ön siparişi özel olarak yüzde otuz indirimde. Rebirth oynamadan önce tabii ki Intergrade'i de oynamanız lazım. Çünkü bu seri bir üçleme olarak tasarlandı ve şu an iki oyunu çıkmış durumda. Klasik Final Fantasy yedinin üç bölümlük bir remake'i yani. Dolayısıyla paket olarak almanız daha iyi olur. Evet, büyük oyunları tamamladık. Şimdi gelelim bağımsız yapımlara. Video Game Dunkey abimiz senelerce oyun eleştirdi, oyun konuştu. Sonunda kendisinin de eli bir oyuna değdi. Animal Well yılın en başarılı oyunlarının arasında. Ben de bu indirim döneminde deneme fırsatı bulacağım. Pixel art tasarımlı, içerisinde yaratıcı mekanikler ve bolca bulmaca bulunan bir Metroidvania oyunu bu. Eee Video Game Dunkey demişken Enis abinin oyununu atlamak olmaz tabii ki. Anomaly Agent taş gibi bir cyberpunk beat'em up oyunu. Hikayesi mizahi ve eğlenceli, kombatı tempolu, yurt içi incelemeler kadar yurt dışı inceleme siteleri tarafından da çok beğenilen bir oyun. Şimdiye kadar girdiği en büyük indirime girmiş durumda şu anda. O yüzden alın oynayın derim. The Messenger köyünü kurtarmak için bir zaman yolculuğuna çıkan bir ninja'yı yönettiğimiz Super Nintendo dönemi oyunlarını andıran çok başarılı bir aksiyon platform oyunu. Bunu da tavsiye ederim. Sifu'da uzak doğu savaş sanatlarını sevenlerin hastası olacağı bir oyun. Oyun öncelikle yarı roguelike yapıda dayak yiyip geri dönersek yaşlandığımız, yaşlandıkça da oyunun sonuna gittiğimiz falan bir yapıya sahip. Dövüş sistemi hem çok zorlayıcı hem çok yaratıcı ve eğlenceli. Blok mantığı falan alışılmışın çok dışında ve çok keyifli bence. Gerçek zamanlı strateji oyunlarını seviyorsanız ve Age of Empires gibi ana akım oyunları tükettiyseniz Northgard'ı deneyebilirsiniz. İskandinav kültürü temalı bir oyun. Kendi şehrinizi kuruyorsunuz, kaynak topluyorsunuz, askerler yetiştirip ordunuzu kuruyorsunuz. Klasik R T S formülü işte. Bu yılın yıldızlarından Balatro'da indirimde. Ben öyle pokerle falan arası olan bir insan olmadığım için çok çekmedi beni ama pokeri temel alan bir roguelike oyunu bu ve oynanış formülü o kadar beğeniliyor ki böyle bir kart oyunu yılın en iyileri arasında sayılıyor.
Denemek lazım aslında, yani denememek benim ayıbım. Slay the Spire'da kart oyunu mekanikleriyle roguelike türünü harmanlayan bağımlılık yapıcı bir başka oyun. Bu ikiliyi beraber satın alabiliyorsunuz indirimli bir fiyata. Kart demişken Neon White'ı da atlamayalım. İçerisinde hem kart oyunu hem parkur hem de F P S mekanikleri barındıran bu oyunu oynayıp da beğenmeyen görmedim. Ekranda gördüğünüz görüntüye aldanıp bu bir F P S oyunu diye düşünmeyin. Çünkü vaat ettiği deneyim çok özgün ve bir F P S'ten daha fazlası. Dave the Diver'ı bağımsız listeme alsam mı almasam mı bilemedim. Çünkü teoride bir bağımsız yapım değil bu. Oyunun arkasında bayağı büyük bir dağıtımcı var. Neyse, dalış yapıyoruz, balıklar yakalıyoruz, denizin altındaki gizemleri, bulmacaları çözüyoruz. Bir de sushi restoranı işletiyoruz. Bağımlılık yapan bir oyun döngüsüne sahip. Cocoon sanat yönü güçlü bir oyun. Görsel tasarım olarak oldukça başarılı ve sırf atmosferi için bile denenebilir bence. Pacific Drive çok ilginç ve yaratıcı bulduğum bir oyun. Kullandığımız arabanın etrafına kurulmuş bir oynanış döngüsüne sahip. Arabamıza iyi bakmamız lazım çünkü o bizim elimiz ayağımız oluyor oyun boyunca. İçinde bulunduğumuz yolculukta çözmemiz gereken bazı anomaliler, bazı gizemler var. Bunun için de yolculuğa durmadan devam etmemiz gerekiyor. Cult of the Lamb'de tarikat lideri bir kuzuyu yönetiyoruz. Tarikat köyümüzü inşa edip geliştiriyoruz. Bunları yapabilmek için ara sıra ormana çıkıp yaratıklarla dövüşüp yeni müritler ve kaynaklar elde ediyoruz. Oyunun bağımlılık yapan bir oynanış döngüsü var. Yani git, savaş, geri dön, köyü geliştir falan. Böyle bir bakıyorsun üç saattir başından kalkamamışsın falan. Sevimli ve eğlenceli bir oyun. Supraland mizahi ve eğlenceli bir yapıya sahip. Beni de kendine çok bağlayan bir oyun olmuştu oynadığım zaman. İçerisinde yoğun şekilde bulmaca elementleri var. Eski Zelda oyunlarından ilham aldığı çok açık. Zaten bunu geliştiriciler de söylüyor. Aynı zamanda bir Metroidvania oyunu. Anlatmam zor oldu ama oynarsanız eğleneceksiniz. Bunun sözünü verebilirim. Gris ve Neva aynı yapımcı tarafından geliştirilen ve sanatsal değerleriyle öne çıkan oyunlar. Neva'yı ben henüz deneyemedim ama yorumları olumlu. Gris benim çok tarzım olmasa da oynayıp beğenmiştim. Karakterimizin depresyon yolculuğuna eşlik ediyoruz bu oyunda ve her sahnesi çok estetik ve bu yönüyle çok başarılı. Besiege beni çok eğlendiren bir oyun oldu. Burada amacımız bir savaş makinesi yaratmak. Bu oyun bir inşa oyunu ve karşımızda yıkmamız gereken bir yer var. Biz de böyle mancınık gibi savaş aletleri üreterek en başarılı şekilde yıkmaya çalışıyoruz orayı. Tabi aletler zamanla kompleksleşiyor, acayip şeylere dönüşüyor. Oyunun eğlence dozajı da artıyor. Machinarium bağımsız yapımların önünü açan, popülerleştiren klasiklerden biri. Point and Click Adventure türünde bir oyun ve türünün en iyileri arasına da rahatlıkla girebilir. Liar's Bar yerli bir yapım ve tam bir parti oyunu. Ülkemizde Blöf, Dost Kazığı gibi isimlerle bildiğimiz oyunların türevlerini oynuyoruz. Ama elenen ya zehir içiyor ya da Rus ruletinde kafasına sıkıyor. Arkadaşlarla hafta sonu eğlencesi olsun diye alabilirsiniz ve çok eğleneceğinizi temin ederim. Arkadaşlarla oynanacak bir başka oyun olarak Deep Rock Galactic'i de önerebilirim. Bolca çevre etkileşimli, patlamalı bir co-op uzay madenciliği oyunu. üç dört kişi beraber girince daha da eğlenceli oluyor. Firewatch hikaye odaklı bir bağımsız yapım. Bu yürüme simülasyonu lafını sevmiyorum ama öyle denebilir tabii ki. Bir orman gözetleme kulesinde ilk iş günümüzdeyiz. Yalnızca telsizde bir ses var. Tek arkadaşımız bu.
Ve işimizin ilk gününde garip gizemler ortaya çıkıyor. Sonu çok tatmin edici gelmese de oyunun gidiş yolu çok güzeldi. New Cycle postapokaliptik bir dünyada geçen bir şehir kurma simülasyonu. Kendi medeniyetimizi inşa ederken stratejik kararları da dikkatli bir şekilde almaya çalışıyoruz. Disco Elysium son yıllarda çıkan en başarılı R P G oyunlarının arasında rahatlıkla sayılabilir. Dedektiflik temalı bir oyun. Felsefi konulara sıkça değiniyor ve bolca diyalog içeriyor. Böyle uzun uzun konuşmalar dinliyorsunuz. Ama merak etmeyin, Türkçe dil desteği sayesinde diyalog kaçırmıyorsunuz. Bunu da atlamamış olalım. Türkçe dil desteği yeni eklenen bir başka R P G oyunumuz Warhammer kırk K evreninde geçen Rogue Trader. Oyunla ilgili detaylı bilgi için Orhun abinin kanalına uğrayabilirsiniz. Kendisi uzun uzun oynadı ve uzun uzun anlatıyor. Grim Dawn Diablo benzeri ve ucuz bir aksiyon R P G arayanlar için ideal bir seçim olabilir. yüzde doksan indirime girdiği için fiyatı şu anda çok uygun. Astroneer'da uzayda hayatta kalmaya çalışıyoruz aslında temel olarak. Bolca keşif yapıyoruz, kaynak topluyoruz, bilinmeyen gezegenlerde koloniler, araçlar, aletler vesaire inşa ediyoruz. Diğer hayatta kalma oyunlarının aksine gayet rahatlatıcı bir havası var. Rahatlatıcı demişken House Flipper acayip rahatlatıcı bir oyun. Burada işimiz ev düzenlemek, toparlamak ve temizlemek. Eski evleri satın alıyoruz, restore ediyoruz, temizliyoruz, sonra da kar ederek satmaya çalışıyoruz. Acayip tatmin ediyor insanı, böyle oynarken içiniz ferahlıyor. Gorogoa sanatsal ve kısa bir bulmaca deneyimi. Hikaye anlatımı konusunda çok başarılı, bulmacaları da çok estetik ve klasikler arasında sayılabilecek bir bağımsız yapım. Geriye üç tane klasik bağımsız yapımımız kaldı. Birincisi Undertale, hala sıra dışı bir deneyim. Akılda kalıcı karakterleri var, sıra dışı bir hikayesi var. Düşmanlarınızla ister savaşıyorsunuz, ister ikna edip barışçıl yollarla işi çözüyorsunuz. İkna etmek için de farklı tarzlarda yaratıcı mini oyunlar oynamanız gerekiyor. Ya aman ne anlatıyorum ben abi, Undertale bu yani. Oynamadıysanız alın oynayın. Terraria iki boyutlu Minecraft yakıştırmaları yapılan ama aslında bundan daha farklı bir deneyim sunan gerçek bir indie klasiği. Yine kaynaklar topluyoruz, yine üs inşa ediyoruz, keşifler yapıyoruz, boss savaşlarına falan giriyoruz ama tadı çok farklı yani, oynadığınızda anlarsınız. Arkadaşlarla oynarken saatlerinizi gömebilirsiniz. Son indie klasiğimiz de tabii ki Stardew Valley. Özünde bir çiftlik simülasyonu ama oynanış döngüsü o kadar eğlenceli ki aylarca oynanma potansiyeli var. İnsan ilişkileri, madencilik, çiftlik işleri, ufak tefek görevler falan derken saatler akıp gidiyor. Stardew Valley ile birlikte listemizin sonuna geldik. Eğer Steam kütüphanenize bir oyun bile eklediyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.